ROS'un güzel bir paketinden bahsetmek istiyorum. Bu paket TurtleSim paketi diye geçiyor. Buraya gidip TurtleSim yazıp bir dokümantasyonundan ne olduğuna kabaca bakalım. Burada şu an TurtleSim'in dokümantasyonu var. Buraya baktığımızda ise TurtleSim paketini çalıştırıp TurtleSim node'u yazdığımız zaman ekranda karşımıza mavi ekran üzerinde bir turtle çıktığını görüyoruz. Biz de o şekilde yapalım. Öncelikle ROS Core'u çalıştırmamız gerekiyor, ROS Master ile iletişim kurmak için. Sonrasında ise ROS Run, paketimizin adı TurtleSim. Eğer ki biz burada bir executable adı yazmak yerine birkaç kere tab'a tıklarsak aslında executable isimlerinden seçebileceklerimizi görürüz. Burada ise en basic olan TurtleSim node'u seçelim. Ve karşımıza mavi ekran üzerinde bir kaplumbağa çıktı bahsettiğim gibi. Başka bir terminal açalım. Öğrendiğimiz node'larla ilgili command line'ları deneyelim. ROS node list mesela aktif olan node'ların isimlerini gösteriyor. TurtleSim node'umuzda ROS out node'umuz aktifmiş. Siz ne zaman ROS node list yazarsanız yazın bu ROS out node'unu her zaman göreceksiniz. ROS node info yazalım, TurtleSim node'umuzla ilgili gereken bilgileri görmek için. Burada publication'lar var, subscription'lar var, servisler var. Bunları o konulara gelince daha detaylı göreceğiz. Burada bağlantı bilgileri var. Ve bir diğer güzel command line daha var. O da ROS node kill. Yani node'u bitirmek için aslında. Siz bunu yazıp node'un ismini yazdığınız zaman node'dan çıkmış oluyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere shutdown request received ve hani shutdown yapmış oldu. Bir diğer node'dan shutdown yapma yöntemi ise node'unuz böyle açıkken bu terminalde ctrl C yapmak. O da yine aynı şekilde node'u öldürecektir kısacası. Tekrar bu node'umuzu çalıştıralım. Diğer terminale gelip başka bir node daha çalıştırmaya çalışalım. Paketimizin adı Turtle Sim'de. Alttaki executable isimleri bunlar. Turtle Tilope Key deneyelim. Bu sizin mouse, çok pardon, klavyedeki yukarı aşağı yön tuşlarınızla aslında kaplumbağayı hareket ettirmenizi sağlıyor. Bu da oldukça eğlenceli <laughs> aynı şekilde. Bundan da çıkalım. Farklı bir node çalıştırmayı deneyelim. O da Draw Square. Ve gördüğünüz üzere kendisi kare çizecek. Bunlar hali hazırda paket altında gelen hazır node'lar ama biz de istersek eğer ki tabii ki kendimiz gidip bu TurtleSim paketini kullanarak belli node'lar hazırlayabiliriz ki bunu da yapacağız zaten ileride. Hatta bu node'ları hazırlarken de şurada sitede gördüğünüz topic'leri ya da servisleri kullanarak birçok farklı şey deneyeceğiz.